Dostlar merhaba, hoş geldiniz. Bir soru bir teknik köşesinde yine sizlerle birlikteyim. Bugünkü köşemizde hemen bakıyoruz dostlar. Evet, duyular arası aktarımla ilgili güzel bir soru çözeceğiz. Şimdi bazı duyulara ait sözcüklerin duyular arası aktarmaya uğrayarak başka duyuların yerine kullanılmasına duyular arası aktarma denir. Şey gibi oldu, tekerleme gibi oldu. Evet kıymetli dostlarım, bir duyu organıyla algılanabilir bir durumu farklı bir duyu organıyla algılıyormuş gibi yaptığımızda duyu aktarımı oluşuyor. Hangisinde farklı bir duyu aktarımı vardır? Bakalım, arkadaşlarla bir araya gelince sıcak bir ortam oluştu. Sıcak, dokunma, ortam, görme, DG yazalım. Bir süredir bana neden soğuk davranıyorsun? Soğuk, dokunma, davranış, bunu görürüz. G yazalım. Odada keskin bir kömür kokusu vardı. Keskin, dokunma, kömür kokusu, koku, koklama. Buna K yazdık. Evet, farklı olan bu. Sert bakışlarıyla sert dokunma, bakış, görme, dokunma ve görme duyusu. Bu tür resimlerde ılık renkler, ılık, ılık olduğunu dokunarak anlarız. Renk, görme duyusu, yine dokunma ve görme duyusu arasında aktarım yapılmış. Keskin bir kömür kokusu, keskin koku, keskin olduğunu dokunarak ama koku koklayarak baktığımız zaman sanki o kokuya dokunuyormuşuz gibi duyu aktarımı yapılmış. Farklı bir duyu aktarımı. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir. Duyular arası aktarım kıymetli dostlarım aynı zamanda bir deyim aktarmasıdır. Hani deyim aktarması ararken bunu da zihninizin bir köşesinde tutun lütfen. Evet, teşekkür ediyorum dostlar. En güzel üniversiteler, en güzel meslekler sizlerin olsun. Hoşçakalın.